Hayır hayır İpek, düşürürsün. İpek o bizim robotumuz. Onu birazdan canlandıracağız İpek.
Selamünaleyküm.
Evet.
Selamünaleyküm.
Evet, gözlerini de yapar mısınız gözlerini? Gözlerini sen nasıl yaptın bir göster bakayım.
Merhaba, ben çok güçlüyüm.
Ha. Evet, böyle yapıyor bak. Bizim robotumuz ayakta durabiliyor. Yalnız gözlerini takalım ondan sonra. Heh, bak güzel oldu. Evet, şimdi o bantı öyle alacaksın. Robotun yüzüne doğru yapıştıracaksın. Evet, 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 evet. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bantı iyice yapıştır.
Evet ya, gerçekten çok tatlı oldu.
Evet, çok tatlı oldu. Bir de ağız mı yapsak?
Ağzını boyayla yapabilir miyiz?
Bantı iyice yapıştırır mısın? Bir dakika, bir dakika. Arda bunu al. Buna pirit sür. Oğlum oraya değil. Buna süreceksin. Ondan sonra ağzına yapıştıracaksın. Tam şu gözlerin altına, şuraya. İpek bu nasıl bir robot oldu?
Baba sanki gençken yaşlanmış gibi bıyıkları yavaş yavaş beyazlamış.
Evet ama o bıyık değil, ağız.
Aa, onu öyle yapıştırdım.
Bu robotu canlandırabilir miyiz çocuklar biz?
Ben böyle bunu bıyık gibi yaptım. Bak üzgün mü olsun mutlu.
Mutlu olsun, mutlu.
La la la.
Evet, ağız da oldu. Çok.
Oynuyor biraz ama.
Burnu olmadı ama olsun.
Ağız oynuyor.
Acaba sihirle falan canlandıramaz mıyız bunu? İpek bizim robot canlandı galiba. Hadi gel robotun yanına gel. Evet, şuna bakar mısın? İpek şuna bakar mısın? Bizim robot canlandı. Evet. Evet İpek nasıl bir şey oldu bu? Bizim robot canlandı İpek, farkında mısın?
Evet.
Aa, ne yapabiliriz peki?
Merhaba İpek.
Arda nerede? Arda da görseydi bu durumu.
Merhaba İpek.
İpek robotu konuşturabilir miyiz?
Konuşuyor zaten.
Konuşuyor mu?
Merhaba.
Robot dansı yapabilir mi acaba, robot dansı?
Yapar. Tut tut.
Yapsın bakayım.
Ay, öper misin?
Robot seni öptü galiba İpek. Sen de robotu öp. Aa evet.
Sarılır mısın?
Sarıl, sarıl, sarıl bir de robota İpek. Ah canım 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 ya. Robot da ona sarıldı. Evet. Robot bizim canlandı gitti İpek. Keşke Arda da burada olsaydı. Arda da robotu görürdü. <laughs> Evet. Çok garip ya. Robot canlandı gitti. Evet. Seni öpmeye geliyor galiba. İpek kalk. Ah! Robot İpek'in üstüne atladı. Hayır. Ah.
Evet. Dur Arda'yı çağırayım ben. Arda da gelsin biraz robotla oynasın.
Arda. Arda.
İnanılmaz bir şey. Arda buraya gel. Bizim robot canlandı Arda. Robot canlandı, kımıldıyor. Ah yere düştü. Yere bile düştü. Şu anda yere düştü.
Yalancı bana benim.
Ah canım acımadı benim diyor. Benim canım acımadı diyor şu anda robot. Çok ilginç şeyler oluyor bizim evde. Çok. Robot canlandı. Ah gene önüme düştü. Bu nasıl bir şey ya? Bir dakika dur. Bir dakika, kıracaksınız robotu artık. Evet, evet.
Bana kırılacağım mı dedin?
Ne? Konuşmaya başladı Arda, çabuk ol.
Bana kırılacağım mı dedin sen?
Evet, kırılacağım dedim.
Orada uzaylı mı var ne?
Arda gelir misin çabuk? Çıkar kafandan şunu.
Arda uzaylı mısın boy?
Aa gene düştü. Arda gel gel. Robot canlandı Arda. Buraya gel. Robot canlandı.
Geldim.
Evet Arda sen neredesin?
Merhaba Arda.
Robota bakar mısın?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
Bu robot.
Merhaba. Senin ismin ne
Bu robot.
Merhaba.
acaba?
Benim ismim Robotçuk.
Evet. Aa. İnanılmaz bir şey Arda. Bu nasıl bir şey?
Bilmiyorum. Çok inanılmaz bir şey.
Evet. Yere otur, yere otur. Sen de robotla konuş. Robotun boyuna in.
Evet. Nasılsın robotçuk?
İyiyim.
Bugün neler yaptın?
Ben öyle evde kös kös uyudum.
Kös kös uyudun mu?
Evet.
Aa, robot konuşmaya başladı Arda senle.
Ben konuşuyorum ki kim konuşmuyor dedi.
Yere düştü gene.
Düştüm.
Evet.
Dengemi kaybettim.
Dengeni kaybetme, dikkatli ol. Arda sen bu okulu, okul demişim, robotu okula götüreceksin ama bu bizim evimizde hareket etmeye başladı baksana.
Senin gözlüğün nerede Arda?
Aa, bir dakika dur. Gözlüğü robot versin. <laughs> Aa dur dur.
Ben vereceğim.
Robota gözlük takacağız bir saniye.
Ya niye bana gözlük takıyorsun? Yakıştı mı?
Aa, robot niye bana gözlük takıyorsunuz, yakıştı mı diyor.
Bir de babaanne gibi giymiş.
Evet, gözlüğü babaanne gibi giymiş. Arda bu nasıl bir şey ya?
Çıkar şu gözlüğü ya. Oh sonunda.
Çıkar şu gözlüğü, of sonunda falan diyor. Keşke İpek olsaydı, o da görürdü.
Ben varım ki.
Aa, İpek'in sesi geliyor bir yerden ama nereden? Dur bakayım şu robotun kafasını. Aa,
Merhaba, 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 merhaba.
bizim robot konuştu gitti ya, baksana. Konuşmaya başladı. Arda sana bakıyor.
Merhaba, go, go. Uy, ben uyuyacağım.
Evet.
Horlarken ayağa kalkıyor.
Evet, horlarken kalkıp iniyor, kalkıp iniyor. Nasıl? Garip bir robot oldu Arda bu.
Ya.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey Arda.
Ben de uyuyacağım.
Arda da uyudu, robot da uyudu.
İpek uyuyor.
İpek yok ki, İpek olsa keşke.
İpek uyuyor.
Evet. Keşke İpek olsa da çocuk.
İpek uyuyor.
Ne? İpek de buralarda bir yerde. Bir saniye dur bakayım şu <laughs> yüzünü açayım bakayım burada. Aa İpek sen burada mıydın? Bu videoda bir tuhaflık var zaten, ben anlamıştım.
Ne?
Ya ne bileyim, biz seni robot zannettik o yüzden.
Sen oynatıyordun robot.